Hepinize merhabalar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 11. bölümdeyiz. Şöyle yeni kostümle yeni bir bölümle karşınızdayım. Şöyle bir görevimize yaklaştık ben. Yaklaştım ben videodan önce. Bakalım bu görevde biz neler bekliyor. Şöyle kostümü de göstereyim size. Böyle 2099 suit. Video dışında yaptığım crime tokenlar, custom crime tokenlar sayesinde geldi. Level atladım. Custom puanlarla da aldım. Şöyle başlayalım hemen görevimize. Peter Parker olacağız. Kostümleri, normal günlük kıyafetlerimizi giyiyoruz.
Captain Watanabe, leave a message.
Yuri, where are you? Call me when you get this. I just hope the Devil's Breath is still there. And still secure. If the demons got to that truck.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle hemen 1000 metreye gidelim. Yeni görevimize. Şöyle akrobatik hareketlerle harika gidiyoruz. Bayılıyorum şu oyuna geceyken ya. Gündüzken de öyle. Güneş batarken de öyle. Yani grafikler süper ya. Şöyle geldik. Ne oluyor abi burada? Polisler molisler vardı.
I'm sorry, I can't.
Aa. Sable kontrol değil mi bunlar?
The Devil's Breath is gone, but we got even bigger problems.
Sable table.
Riker?
We have to hurry.
Aa, yürü.
Hop on.
What happened?
It was a coordinated attack. Must have been planned from the outside.
Oğlum ne oluyor lan?
Every cell block is breached. We're minutes away from every prisoner in Rikers walking right up Fifth Avenue.
What about the raft?
Should be okay. It's a Supermax facility. Better security and a separate power grid.
Abi ne oluyor? Bura nere?
What about the Devil's Breath?
Sable's handling it.
Do you trust them?
Do I have a choice?
Uh-oh.
Oha, hapishane burası. Hapishaneden kaçıyorlar.
Should have worn your seatbelt.
Üf. Ananı avradını, sahneye bak. Ne oluyor amına, bu ne? Herkes kaçıyor.
Take him out! Hurry!
I'm on it.
Oo. Bütün düşmanlara karşı şu an. Bütün mahkumlara karşı. Zamanında tokatladığımız, dövdüğümüz adamların hepsi bunlar. Bak bize vuranlar elektrik çarpıyor. Öyle bir özellik de açıldı. Zaten açıktı da bizi kimse vuramadığı için görmemiştik.
I think you guys need a little more plan in your escape
Gelin abi sıradaki. Şunu al abi sen tut. Şöyle finisher. Zınk. Süper.
Damn it. They got into the armory.
Güzel. Ama her yerde de lan bir can kaldı adam, kafama ne attın öyle?
Someone's trapped behind that door.
Ölüyoruz. Yırttık tamam. Of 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 of, bu çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bir canla kaldık. Ucu ucuna yırttık. Ucuz yırttık orada. Molotov mu artık ne atıyorlarsa çok büyük vuruyor. Sen şöyle siktire git bakayım. Süper. Heh. Polis varmış içeride, kurtardık. Abi bildiğin isyan var. Bu ne? Lan yam yam mısınız? Salsanıza polisi. Bak polislere karşı zaafımız var Jefferson babadan dolayı. Bu ne abi? Yetiştim yetiştim yetiştim. Bırakın lan adamı. Of. Spider buraya gel kanka. Bakın şimdi harekete bakın. Fırla. Çek. Çok güzel. Bir daha. Uç. Kendini çek şimdi. Zınk. Süper. Herkesi hoplatıyoruz bu hareketle. Bir finisher kalabalığa. Çok güzel. Şundan buraya atarsak herkes de buraya yapışacak. Olmadı. Yapışın. Tamam. Çok güzel. Heh. Oo, kule vuruldu. Kule vuruldu.
Could this get any worse?
Hocam bunlar bitmiyor. O atmosfere bakın. Hepsinin üstesinden geleceğiz. Hepsinin. Bir de polisin kalkanını çalmış. Zınk. Çok güzel. 619 yaptık bildiğin. Şunu da indirdik şöyle. Lan dodge'layamadım. Boşluğa bastım anasını. Elim değmedi oraya.
They're stealing a chopper.
Ne abi sıradaki? Kim? Onlar mı indi helikoptere? Galiba evet. Tut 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 tut. Basıyorum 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 basıyorum. Güzel. Aha. Dodge çok iyi. Üf. Harika. Dön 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 dön. Çok iyi. Oğlum çok iyi ya. İyi patlamadı.
Okay, looks like things are somewhat under control.
O ne lan?
It was. Let's go.
Elektro mu?
Maybe it's not as bad as it looks.
Vulture mıydı? Elektro muydu?
But in my experience, when it looks bad,
Shocker mıydı? Hangisi artık? Hepsini saydım.
worse.
Elektro. Oo. Geçmiş olsun. Eyvah, yürüyor bir şey olmasın.
I'm slipping!
Gotcha. Hold on!
Ya onu sen düzeltemezsin. Oğlum örümcek adam uçsana işte içinden. Eyvah. Oğlum yürüyorum değil mi lan? Aman ne. He he, iyi tamam.
You okay?
Yeah.
Onun elektro. Bir başka boss. Onu da görmüş olduk. Martin'i falan da hapishanedeydi. Şimdi o da kurtulmuş olmasın? Oo, herkes serbest oldu ya.
Electro.
Ah!
Why is he letting everyone out?
Mavi mavi bir adam vardı. O ne lan?
I'll head for the main control center and see how bad the situation is.
Got it. I'll go join the party.
Hey maşallah.
Everyone just quietly go back into your cell and lock the door behind you, okay?
Şuraya bak.
Please?
Spider Bro herkesi yere yatırdı şimdi. Bir de yerde yatanları bantlamak kalıyor. Bantlamak. <laughs> O aklıma takıldı şimdi. Şöyle tut şunu. Bu yere yatırıp A atma olayı çok iyi yani. O olmasaydı yani başa çıkamazdık bu kadar kişiyle. Bize buralarda elektrik çarpıyor, o da çok güzel bir şey ya. Şöyle zınk zınk, çok iyi. Dön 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 zınk. Süper. Gel sen şöyle, çok iyi.
That doesn't sound good.
Koş abi. Of. Rhino mu?
Oh, hi, Rhino!
Ulan bir de Rhino mu var? Oo, ulan Elektro Rhino aynı anda. Ne kaldı abi? Kafamı çeviremiyordum ben daha demin. Nereye gideceğiz oğlum? Şuradan. Güzel.
Hey, what's your status?
Me?
Ananı avradını. Bu kim?
Criminal I put away.
Scorpion. Oğlum.
Scorpion!
Herkes geldi, herkes.
I was in the middle of a phone call and it was business.
Ötekileri indireyim. Seninle sol ilgileneceğim diyor. Lütfen beni şimdilik sal diyor. Eyvah, herkes kaçtı. Herkes kaçtı abi. Ne bok yapacağız?
Lost you for a second there. You okay?
Not really. Electro, Rhino, and now Scorpion are all on the loose. What's going on prison?
Electro, Rhino ve Scorpion serbest.
Almost up. I'll give you a sit rep soon.
Okay, I'll keep tracking Electro.
Böyle adamın var ya, hücresine giren onu öldürürüm ha. Tut şunu, çok güzel. Çarpışın siz böyle, sarılın. Yat aşağı. Sana işlemiyor değil mi? Zınk. Bir finisher çok iyi. Yani iki tane aynı şey attım yanlışlıkla. Çok iyi. Çok güzel. Şöyle yapış. Yapışmadın. Şimdi yapışırsın. Çok iyi. Koş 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 koş.
Come on, Spider-Man. I thought this was a chase.
Oğlum ne yapacağız? Bu kadar düşmana karşı.
Guy.
Üf.
You tell me who you're working for, I'll go easy on you. Nobody ever
Böyle takip ediyoruz da nereye kadar abi? Bunlara karşı nasıl savaşacağız bu kadar? Çok fazla düşman var. Scorpion, Rhino, Electro. Daha vardır yani. Oo, bir de Falcon mu?
Long time no see.
Vulture mı? Falcon nereden çıkıyor ya? Vulture.
Sorry, no time to talk.
Şimdi seninle konuşamam diyor, kusura bakma.
Okay, I got the security cameras back online.
How's it look?
Şöyle hemen.
Well, it looks like the entire population of the raft has escaped, including Martin Li.
Dodge. Güzel.
That makes 5 of your worst enemies that are now on the loose.
<laughs> For a second there, I thought you were serious.
Fake yedim, fake yedim.
I am serious. I have to go.
Bir tane daha dodge.
Some of them are heading into the city.
Heh. Yapma. Üf. Süper geçti buradan ya. Hemen ağla abi şunu yere. Kaçtı ya. Dodge'layamadım ya. Lan yine dodge'layamadım. Dodge'layamıyorum abi. Abi. He, yana doğru koşacağım.
Electro!
Oğlum koşamıyorum yana doğru. Öldüm ama. Koş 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 koş. Süper.
How do you like my new suit?
Yeni kıyafetim güzel mi diyor.
Yes? It's an exclusive club.
Bu Shocker olabilir mi bu Elektro? Kıyafetini değiştirmiş falan ama bilmiyorum. Oo, lan ibne, seni daha bir önceki bölümde dövdüm ben. Patakladım. Abi herkes geldi, herkes. Herkes geldi.
Remember, he said not to kill him. Good idea. In fact, we don't have to do this at all if you don't want to.
Of. Şuraya bak. Ayvah. Helal lan örümcek. Abi birini halletsem bir tanesi daha geliyor. Ne yapacaksın ki? Şuraya bak. Ay. Soktu lan zehirini. Of of of. Mahvolduk, mahvolduk. Mahvolduk. Ne? Octavius da geldi.
First and final warning.
Eyvah. Peter için çok büyük bir şok şu anda. Ben zaten biz bile biliyorduk da bu ibnin hain olacağını.
Our way.
Attı abi çöp gibi.
Each of you has a job to do.
Abi şaka gibi ya. Bu ne?
Repay when we're done. Go!
Bütün bosslar ortada şu an. Önümüzde şu an. Karşımızda. Hepsini en başta indireceğiz şimdi. Bizim halimiz ne olacak ya?
There he is!
Ne? Yuri buldu bizi. Elinde o şey var.
Years.
Bütün yok edecek, şehri yok edecek olan zehir var.
It's over, Norman.
Yok edecekler yani, hastalık yayacak.
Time to give them the truth.
Şuraya bak nasıl uzuyor kolları. Aha. Yayılıyor abi virüs. Korona yayılıyor. Geçmiş olsun. İbne ya. Nasıl bir hainsin ya. O kadar Peter yaptı sana bunların hepsini. Kolları hiç boku kendi beceremedi. Hepsini Peter yaptı. 24 saat sonra.
Aha. Millet hasta olmuş. Meyala'ya ne oldu lan, öksürüyor. O da mı hasta? Hey!
Hey.
Eyvah!
Fine. Can you,
Meyala'ya da şey olmuş.
Sure.
Hastalık bulaşmış. Çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Çok kötü, çok zor şeyler, işler bizi bekliyor. Görevler bizi bekliyor. Ne oldu abi şimdi?
Dr. Octavius. Why?
Doktor Octavius. Niye? Bu da şokta tabii şimdi. O kadar yardım etti o adama.
I got a call. They said you went AWOL.
Dostluk etti yani. Öğrenci gibi davrandı.
The doctor said you still have
Üf, şehire bakın arkadaşlar ya.
Which means I have 193 non-broken ones.
Kaos.
Thanks for taking care of me, by the way.
Hem kaos var, hem bütün bosslar dışarıda, hem virüs var.
fit for They branded you a priority target, you know.
Çok zor.
I humbly accept the honor.
Halledeceğiz, halledeceğiz inşallah. Hadi.
What is happening to our city, Yuri?
Bu kostümle de bu bölüm güzel oldu.
I don't know. Feels like
Gözleri nerede abi? Bu nereden bakıyor?
maybe it is.
Neyse şimdi bakalım ne kadar XP verecek lan bu bölüme. Bu göreve. 4000 XP verdi. Çok güzel.
I'm here to help.
Şuraya bakın, dışarıda her yerde kaos. Crime token kasacağım şimdi burada hemen hayvan gibi.
Entire, including stronghold of local residents, name it.
Neyse, güzel bir video oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümü iple çekiyoruz. Ben de çok merak ediyorum bir sonraki görev ne?
I'll take care of him. What else you got?
Ne yapacağız?
The mayor told me to do whatever
Videoya like atmayı unutmayın. Bolca yorum atmayı unutmayın. Video isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
round
Hoşçakalın. Bay bay.